Bursalı gelinler bu hafta herkese çeyiz neymiş gösterdi. Buse gelin de farksız maşallah. Her ne kadar çeyizle ilgili çok fazla yorum yapmasa da meğer birbirinden güzel parçalar onda da varmış. Özellikle gül işlemeli çantanıza bayıldık. Bakalım gelinler neler diyecekler.
Sevgili Emine şalvar getirmiş kızlara ve bana. Ben de giydim şalvarımı. Bir de böyle kendi çeyizinden, kendi yaptığı el işi, gölge işi, böyle işte hani böyle mevlütlerde takılan bir örtü getirmiş. Hemen başıma serdim. Kızlar hadi gelin yatak odasından çeyize. Çok konuştular.
Geliyoruz aslanım.
Çok yorumladılar. Buraya attım kendimi. Hadi.
Geldik aslanım.
Ne yapıyorsunuz?
İyiyiz.
Ay bak ben de böyle sizin gibi oldum.
Çok güzel olmuşsunuz.
Evet, çok şık olmuşsunuz.
Çok teşekkür ederim Emine ya.
Çok güzel olmuşsunuz.
Canım benim, sen kendi ellerinle yaptığın bu işi.
Evet. Size yakışacağını düşündüğüm için size hediye etmek istedim.
Ay çok teşekkür ederim. Vallahi çok mahcup oldum. Çok naziksin. Ben de bunu saklayacağım. Hatıra olsun bana da. Ay cici oldun sen bir tanem.
Evet. <laughs> Doğal yaşayayım dedim.
<laughs> O zaman şöyle bir arkaya geçelim. Kızlar gelin.
Çeyiz yine boştu. 4 günden beri çeyiz göremedim.
Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine. Başında al yazması var, ağlıyor bakmayın yüzüne. Ra la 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 ra la la, ri la ri la ram la la ra la ri ra ram, ra ra ri ra ri ra ram. Valla şarkılarda gelsin. İçim açıldı burada. Evet kızlar, bu senin çeyizi. Buse'cim, çeyizindeki en havalı parça derken bu nedir?
Evet.
<laughs>
Kayınvalidem yapmıştı bunu bana. İçine aynen misafir terlikleri koyuluyormuş.
Ay ne kokoş ne süslü bir şey.
Evet.
Keçe bu.
Evet.
Keçeden yapılmış galiba.
Keçeden yapmış. Ay ellerine sağlık.
Çok bilgim yok.
Ne güzel. Kendi elleriyle yapmış.
Evet.
Güzel geline de armağan etmiş.
Evet.
Senin favori parçalarını görelim.
Ben şu havlumu çok beğeniyorum. Belki altında işi olmayabilir. Ben çok bu zaten böyle çeyiz anlamında da çok şey yapmıyorum kendime.
Evet söylemiştin zaten.
Evet. Bunu böyle kurdele işini falan çok beğeniyorum. Hoşuma gidiyor. Evet.
Nasıl kızlar?
Güzel.
Bir de şu battaniye yapmıştı. Eşim, evet.
Bebek battaniyesi mi?
Esma, Recep'in Esma halası. Onu da çok beğeniyorum.
Ha, nasıl kızlar?
Güzel.
Aslanım birazcık hep şey sanki makine örgüsü, el işçiliğinden de hazır biraz
Öne.
Güpür herhalde onlar.
daha.
Şunlar hazır mı?
Yok bunlar şey, bunlar hani çeyizdeken koyuluyor ya damat bohçası.
Hı hı. Hı hı.
Bohça bulun, bohçaları. Ondan dolayı bunlar böyle takım.
Onların takım herhalde.
Evet, biraz daha
Şu peki?
Evet evet. Bu masa örtüsü takım, runner takımı bu.
Bu da hazır mı? El işi mi? Hazır gibi.
hazır bu da. Hazır hazır.
Hazır hazır bu. Bu hazır.
Aynen hazır.
Alınmıştı öyle koyulmuştu.
Evet. Evet, seccade.
Bu ipek tafta değil mi?
Evet.
Ama şık yani, hazır da olsa güzel. Yani çeyizlik bir iş bu.
Evet. Emineciğim, ben de seccade az demiştin de ben de 10 tane falan
Yani ben de alır çeyizime koyardım.
Evet zaten
vardı ve hazır bunların çoğu da.
şunlar hazır. Şu ikisi hazır.
Evet şu.
Ya ben öyle çok fazla şey yapmıyorum zaten.
Şu hazır.
Evet.
Çeyizle alakalı iddialıyım demedim.
Aynen. Evet.
Evet.
Seccade evet güzel işlenmiş.
Beğendin mi?
Aslanım şu detaya ben biraz
Papatya.
El emeği olan her şeyi beğenirim.
dikkat çekmek istiyorum.
Evet.
Beyaz olmasının sebebi hani namaz kılarken pislendiği zaman oranın çıkarılıp yıkanabildiğini de söylemek
Ayakları görünüyor.
Evet zaten şöyle
istiyorum.
Tabii ki çıkarılıp
dikilmiş.
Hani şey daha pratik oluyor.
yıkanabiliyor. Evet.
El işçiliği olduğu için makineye atmak biraz riskli.
Evet, doğru.
Solabilir diye direkt o beyaz kısmı çıkartıp evet.
Doğru, onları elinde de yıkayabiliyorsun. Mantıklı. Bunlar piko takımı mı?
Evet, piko takımı kanaviçe.
Şöyle açalım mı kızlar?
Evet şunu da açalım hatta bakalım.
Bu bebek için mi?
Şuralarda.
Küçük bir yastıktı çünkü.
Yok normal galiba.
Yok yok, normal.
Bu normal. Kız küçük değil mi bu yastık?
Normalde aslında 50'ye 70 oluyor galiba. Evet.
Tek kişilik olması lazım. Bundan iki tane var da.
Küçük yastık ya.
Evet.
Ha.
Şurada da var yastığı ama
Çok benziyor birbirine. Pembeli gene şunun altında gerçi.
Bakayım.
Şunun altında.
Şu şu. Heh, büyük yastığı buldum.
O zaman şey, evet.
İlla büyük yastık seviyoruz.
bu orta yastık herhalde.
Evet.
Evet, olabilir.
Belki de aynen olabilir.
Orta yastık.
Bir de onun şöyle havlusu var.
Çok şık ama.
Havlusuyla bir yaptı.
Yakın çek kameraman.
Şöyle.
Çok güzelmiş. Pikesi pembe renk uyumu falan güzel.
Değil mi? Güzel.
Bu da havlusu bakın.
Evet, güzel olmuş.
Şöyle.
Şu danteli de pembe olsaydı daha güzel olurdu.
Burayı da görelim. Bu
Evet, şöyle
Şu
havlular da güzel.
daha.
dantel aynı olsaydı daha güzel olurdu.
Evet.
Ne alakası var?
Beyaz, bu pembe.
Tamam. Bunu banyoya koyuyor, bunu yatağına seriyor ya.
Yani pembe olabilir.
Yani bunun aynı yerde değil ki.
Hani ebeveyn odası var ya.
E koysun o da, o da bu renk olsun.
Hani o yüzden de devamlılığı olsun diye.
Ama çok güzel.
Yani devamlılığı var gibi. İlla ki mota mota olmasına gerek yok diye düşünüyorum.
Ben şurada patik gördüm ama dış ses verebilir mi acaba?
Bak şunu da beğendim. Hangisini aşkım?
Şurada o bir de onun yanında var.
O mu?
Mor.
Hepsini topladı senin için.
Güzel.
Evet.
Ha,
Teşekkür ederim.
Emine hepimiz için seçti.
al güzelim. Evet.
Evet, hepimiz
Ben şuna çok
<laughs>
üzerimize uygun giyebiliriz.
beğendim.
Öyle mi?
Şalvarlarımız da uyumlu.
İpini falan beğendim. Rengi de güzel.
Bak bak çok beğenmiş.
Onu ben alabilir miyim?
Emine beğendiyse.
Aynen Emineciğim. <laughs>
Vereyim. Bakacak.
Onu ben alabilir miyim? Evet.
Renk uyuyor sana.
Uyuma anlamında.
Aynen evet.
Çok güzel.
Evet, bunları giyip bir roman oynarız aslanım.
Bak bak bak.
Vay.
Söz mü?
Söz.
Hadi göreceğim o zaman.
Evet, değişik.
Evet.
Şu bilekten bağlamalı.
Merhaba.
Yani ayak dışı bunu.
Ben bugün her şeyi üstüme göre uyduruyorum. Farkında mısınız?
Evet, aynen öyle.
Havlu, patik.
<laughs>
<laughs> Güzel şeyler hakikaten.
Burada da iğne oyası var. Yemeni.
Ha, aa, çok güzelmiş bu da.
Yelekler de şallar da güzel.
Evet.
Hı.
Şöyle Selvi'ye verelim. Şu da çok değişik bir parça.
Aynen gelinlerde olmazsa olmaz krem yelek.
Şal.
Evet, bu da böyle şu şekilde.
Değil mi? Aa, etol değil mi bu? Bakayım. Hadi gel. <laughs> Hadi gel bakalım.
Evet.
Hı hı. Ay çok cici, hiç kullanmadın eminim.
Yok, kullanmadım. <laughs>
Bak ama ne güzel durdu değil mi?
Şunlar ne? Perdede vardı bunun.
Onlar
Patik.
Onlar patik
da
Patik, evet patik.
bende de vardı.
patik. Aynen.
Bak şöyle bunlar.
Evet.
Evet.
Böyle yapılıyor Emine.
Evet dolanıyor.
Dolanıyor.
Aslanım hatırladınız mı? Bir programda daha vardı.
Bu da böyle.
Gelin kendisi de bilememişti nasıl kullanıldığını, siz çözmüştünüz.
<laughs>
Aynısıydı.
Ne yapayım? Göre göre öğrendim vallahi sizlerden. İyi ki varsınız güzel gelinlerim.
Seccade bu galiba.
Evet.
Evet. O da gene şeyde
Bu da hazır.
Evet, hazır o da.
nişanlıkken almıştık.
Nişan bohçasında mı
Evet, nişan
Hazır ama güzel.
vardı?
bohçasında vardı.
Değil mi?
Kullanılacak bir şey, evet.
Bak bu deminki pike takımının grisi mi?
Evet. Yani aynı model değildi.
Ben şöyle ama güzelmiş. Ay bunu kullandım mı? Çok beğendim.
Hiç kullanmadım.
Kullan kızım bunları. Hoppa açayım şöyle. Tut biraz sen de.
<laughs> Sirkeli.
Sen de şöyle bir açalım.
Evet.
Bakar mısınız? Hem de yani
Burada da yastığı da var.
Evet.
odalarınıza da yakışır yani senin.
Evet, yakışır.
Evet. Füme rengi vardı çünkü o ilklerin.
Öyle değil mi? Tonu da tutuyor. Ay bu çok güzel. Şey böyle bir takım ne kadar kızlar? Hani almaya kalksak.
Şu an kumaşları çok pahalı.
Çok pahalı.
Evet şu an.
Yani 1000 liraya geçer.
Yeni evlenenler daha iyi bilir ya, ben çok bilemiyorum.
Ben yeni yaptırdım.
Ben çok beğendim ya, almak istiyorum.
Bence 1000 lirayı, 1500-2000 lirayı.
Nereden alabilirim bilmiyorum.
Aa, Bursa'da havlucular, çeyizciler çarşısı var aslanım.
Evet. Evet.
Evet evet.
Böyle
Burada
Evet,
satıyorlar mı?
evet
satıyorlar aslanım.
Ne diyorsun ya?
Evet, hazır.
aynısı, daha fazla dantellisi, daha az dantellisi, rengarenk.
Evet. Evet.
Hayır ben şu pikenin dokusunu da
Rengarenk.
O
beğendim.
Özel yapılıyor bu
şekilde de aynen oluyor
Bunların bir sürü,
aslanım.
galiba.
evet bunların çok fazla
Evet.
Emine sen yapıyorsun bunları değil mi?
çeşitlisi var.
Ben dantelden pek anlamam.
Evet.
Danteli pek sevmiyorum. Daha çok kasnak işleri.
Bizim. Evet.
Kasnak.
Evet.
Mesela böyle bir desene kasnak da yakışır mı? Çok güzel olur.
Çok zarif durur ama bu
Böyle olmaz. Ya kasnak.
Ha?
zarif durur. Bu biraz daha ağır duruyor. O daha bir kibar
Evet.
Ama dantel biraz daha ağır yani yapmak yani evet.
durur. Ağır, evet, ağır. Yani bunu belki 2 sene falan örmüşlerdir.
Evet.
Ya 2 sene değil de.
Allah!
Yani eğer eli yavaşsa
Bu ne? <laughs> Şurada bir şey buldum.
Renkli renkli şal.
Renkli renkli şalımız efendim. Şöyle koyalım.
beyazın üstüne.
Belki efendim desenini çıkarmak isteyebilir. Değerli izleyenlerim benim.
Bu da tığ bu arada.
Evet güzel gelinlerim, biraz acıkmadık mı?
Evet, çok
Acıktık.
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 Masamıza geçelim mi?
Geçelim.
Geçelim.
Geçelim. Hadi o zaman biz şimdi Buse gelinimin masasına geçiyoruz.